Şeyi bir merak ettim de positional encoding'i şu videoda formülde i'yi değişken alarak çizdirmişti. Ben position terimini değişken olarak alarak bir çizdirdim. Bana daha mantıklı geldi. Aslında şuradaki şeyi biraz küçültünce daha mantıklı oluyor.
Ahmet, ben bir soru soracaktım bu positional encoding ile ilgili.
Evet.
Şimdi hani en başta basit olarak dedin ya, atıyorum kelimelerin pozisyonlarına göre alıyoruz diye. Örneğin bir cümlede o aldığımız pozisyonları indeks olarak almıyoruz zaten. Hani mesela diyelim aynı kelimeden cümle içinde iki kere geçtiği zaman onun position'ı iki farklı kelime, iki unique position mı oluyor tek kelime için, yoksa sadece tek bir position mı alıyor? Sanırım iki farklı.
İki unique position. Yani iki kelimeyi tamamen ayrı olarak değerlendiriyoruz.
Evet. Hı.
İkisinin ayrı ayrı embeddinglerini alıyoruz. Hem de ikisinin ayrı ayrı positional encodinglerini alıyoruz.
Tamamdır. Evet, ben de öyle tahmin etmiştim zaten de yine bir sorum dedim. Teşekkürler.
Böyle biraz şey yaparsak, hani meta analiz yaparsak şeyi düşünebiliriz. Şimdi eğer herhangi bir cümlenin BERT reprezentasyonunu alıyorsam diyelim, o cümlede iki kelime farklı, aynı kelime iki farklı yerde geçiyorsa BERT ondan nasıl bir şey çıkartacak? Şimdi ilk kelime diyelim cümlenin başında. O kelimeyi ona göre anlamlandıracak. Cümlenin başında oluşuna göre anlamlandıracak. Başta olan kelimenin ayrı bir reprezentasyonu çıkacak. Sonda olanın ayrı bir reprezentasyonu çıkacak. Değil mi? Çünkü BERT kendi içinde positional encoding'i olan bir şey aslında. Muhtemelen. Paper'dan bakmak lazım ama.
O zaman peki şey nasıl olacak? O kelimenin weight'ini nasıl bulacağız? Onun iki ayrı weight olacak o zaman.
Neredeki weight'ini?
Şimdi biz bu matematiksel işlemleri yapıyorduk ya, transformer'ın içine koyuyorduk.
Dot product alıyorduk, evet.
Evet, dot product alırken. O zaman iki farklı weight olur muhtemelen.
Mesela o kelime bir başta bir diyelim sonda geçiyor ya. Başta geçen için ayrı key'ler, query'ler ve value, yani başta geçen şeyi için key, query, value farklı bulunacak.
Hı. Hı. Evet.
Sondaki için farklı bulunacak. Ve diyelim o ikisinden farklı bir kelime query olarak alındı. Kelimenin iki versiyonu da ayrı ayrı işleme tabi tutulacak.
Evet. Muhtemelen. Tamam, teşekkür ettim. Oturdu yani, anladım. Sıkıntı yok.
Süper.
Ben o zaman konuya dönüyorum. Şimdi slaytlarda attention'ı nasıl anlatmış? Bir onu göstereceğim. Şimdi ondan önce bir şunu anlatayım da rahatlayalım isterseniz. Attention'ın farklı farklı tipleri var. Nasıl bunlar? Şimdi bir tanesi encoder decoder attention. <clears throat> Farklı tipler derken şu tarz şeylerden bahsediyorum. Bir, query olarak hangi kelimeyi almalıyım? Yani query olarak koyacağım şey ne olsun? Bir böyle bir soru var. Bir de şey sorusu var. Bu query olarak aldığım kelime göz önünde bulundurulduğu zaman key'lerin hepsini alayım mı? Yoksa diyelim query zaten cümle içinde varsa query'den sadece önce gelen key'lerle mi benzerlik kıyaslaması? Sadece query'den önce gelen kelimelere mi attention verebileyim? Böyle iki soru var. Bu ikisine göre attention tiplerimiz değişecek. <clears throat> Şimdi bir tanesi, şimdi bu yine hoş bir çizim değil. Bunu şey gibi düşünelim. Diyelim Ich bin Ahmet gibi düşünelim. Tamam mı? Almancadan İngilizceye çeviri yapılıyor. Ich bin Ahmet kelimesi input olarak verilmiş. I kelimesi üretildi. I kelimesi üretildiği zaman ich'e ayrı bir attention değeri var. Bin'e ayrı bir attention değeri var. Ahmet'e ayrı bir attention değeri var. Mesela Ahmet'e olan attention'ı az diyelim ki. Şimdi input cümlesi İngilizce apayrı bir cümle. Output cümlesi, pardon, input cümlesi Almanca apayrı bir cümle. Yine mi yanlış söyledim? Input Almanca, output İngilizce. Ve bunlar apayrı cümleler. Burada translation'ı yaparken query olarak aldığım şey şu an decoder'ımın, translation'da olan decoder'ın o anki state'i. Yani I'ı ürettikten sonra olan state'i alıp bir sonraki kelimeyi üreteceğim mesela. I'ı üretirken de beginning of sentence tokeninden gelen state'i almıştım query olarak. Şimdi böyle olunca query olarak aldığım şey input cümlesinde var olan bir şey değil. Input cümlesinde bulunmuyor yani query. İşte böyle olunca encoder decoder attention oluyor. Query decoder'dan geliyor. Key'ler ve value'lar encoder'a girmiş olan cümleden geliyor. Tamam. Bu attention'ın bir tipi.
Self attention'da nasıl oluyor? Bu örneği yine boş verelim. Şeyi bulmaya çalışalım. Mesela Ahmet işe gitti'deki her kelimeyi daha güzel anlamlandırmaya çalışalım. BERT gibi bir şey yapıyor. Bunu değil, şeyi yapalım. GPT-2'ye rastgele bir metin ürettirelim. Tamam mı? Şimdi bakın. Önce ne yaptım? Şöyle diyelim. Ahmet diyorum. Bu modelin biraz bias'ı var içinde. Ahmet deyince Arapça şeyler getiriyor yanıma. Mesela Ahmet'i koydum. Sonra El Haddad'ı koydum. Ondan sonra devamını getiriyorum falan. Burada attention hesaplarken ne yapmak durumundayım? Yani inference'ı değil de training'i düşünün. Bu cümlenin doğru bir versiyonu olsun mesela. Ahmet goes to school olsun mesela. Şimdi Ahmet'e bakıp goes to school'u üretmeye çalışacaksa şuradaki goes kelimesine attention verememesi lazım, değil mi? Yoksa hile olur. Yani cümle cevabını cümleye input olarak vermemem gerekiyor. Bu durumda ki attention'a causal deniyor. Sebepsel, yani deterministik. Sebebi şu, goes'un sebebi Ahmet olduğu için veya şöyle diyelim, goes Ahmet'ten sonra geldiği için ve Ahmet kelimesinin yazılmasının sebebi olamayacağı için, şey sıralı gittiği için, önce Ahmet sonra goes'u yazacağı için attention yaparken yalnızca önceki kelimelere bakıyor. Mesela bir paint açalım. Şu cümleyi alalım. Ondan sonra bu cümleyi üretelim şimdi sizle yavaş yavaş. Önce ne var? Beginning of sentence var, değil mi? Beginning of sentence. Nasıl geçiyordu bu? Bu token'in adı neydi?
O şey değil, end of sentence o. Neydi? <laughs> Ben de hatırlayamadım.
Start of sentence değil mi?
Evet.
SOS mi?
Olabilir.
Neyse, biz kendimiz adlandıralım, fark etmez. Start of sentence diyorum, tamam mı?
Şunun bir de başına şey koyuyorlar. Hani bunun özel bir token olduğunu anlamamız için şunu koyuyorlar, değil mi? Şimdi model şunu input olarak alıyor. Input olarak aldı bunu. Bir şey üretecek. Diyelim Ahmet'i üretiyor. Tamam. Bu sefer sekans ne olmuş oldu? Start of sentence ve Ahmet. Yani üretti, ürettiğini ilk input'un sonuna koydu ve şimdi bir üretim daha yapacak. Yapsın. Bu sefer ne oldu? Girdisinin sonuna ürettiği kelimeyi koyacak. Mesela goes. Bunu da üretti. Şimdi şunu demek istiyorum size. Mesela goes'u üretirken biz burada teacher forcing ile şeyi veriyoruz, değil mi? Şu cümlenin aslında hepsini veriyoruz modelin içine. Ve diyelim bunu Mehmet olarak tahmin etmiş olsaydı goes'u tahmin ederken yanlış bir input vermiş olmayalım diye direkt label'dan attention'ı hesaplattırıyoruz. Ama bunu yaparken işte bir şeye dikkat etmemiz gerekiyor. Goes attention alırken yalnızca Ahmet'e ve cümle başı tokenine bakabilmeli. To'ya bakamamalı. Çünkü bu cümle sıralı olarak üretilecek. Eğer to'ya bakarsak bu sefer prediction zamanında, inference zamanında cümlemiz hiç var olmadığı için elimizde ileride bakacak bir şey bulamaz. O yüzden bu to'yu masklememiz gerekiyor mesela goes'da attention hesaplarken. Buna işte causal attention deniyor. Tamam, causal attention bu. Şimdi causal attention da aslında bir self attention. Bidirectional attention da bir self attention. Bidirectional attention'da nasıldı? Task cümleyi üretmek değildi. Task şuydu. Diyelim goes'u sildik. Şu ortadaki kelimeyi tahmin etmek istiyorum. BERT bunu yapmaya çalışıyor mesela. Bu sefer hem baştaki hem sondaki kelimelere attention verebiliyor. O yüzden yani hem soluna attend edebiliyor hem sağına attend edebiliyor. Bidirectional olmuş oluyor. Bu da bidirectional attention. Encoder decoder'da ise şu query dediğim kelime hiç bu cümlede var olmayacaktı zaten. Translation cümlesinde var olacaktı. İşte okula kelimesi mesela. Query bu kelime olacaktı. Ve input cümlesindeki şeylere ne kadar attend edeceğini hesaplayacaktık. Attention tipleri bunlar. Var mı anlamadığı sorusu olan?
Tamam. Güzel. Şimdi şeyi daha rahat anlatacağım. Attention slide'larda anlattığını daha güzel yorumlayacağız. <clears throat> Mesela bu slide'da gördüğümüz attention tipi ne olabilir? Biri söylesin.
Yani translation için encoder decoder dememiş miydik?
Aynen öyle.
Aynen.
Query'yi şu an translation nereye kadar ürettiysem o ürettiğim hidden state olarak alacağım query'yi. Key'ler input'tan gelecek. Tamam. Bu mesela encoder decoder attention hesaplıyor. Bakın, bin kelimesi için cümleyi yeniden adlandırmış. Burada şey diyemem, hani query çıktı cümlesinden geldiği için buradaki attention'ın görevinin tanımı değişiyor. Bin kelimesini burada yeniden anlamlandırmaya çalışmıyorum. Bin kelimesi için cümlenin tümünü yeniden anlamlandırmaya çalışıyorum gibi oluyor. Bu bahsettiğim şey hani biraz karışık bir yorumu. Eğer anlamadıysanız sorun değil. Şuradan mesela bakalım neler var. Ne oluyor? Her kelime önce bir ilk baştaki reprezentasyonları bulunuyor. Sonra ilgili layer'lardan I kelimesinin query'si, M kelimesinin query'si, happy kelimesinin query hali bulunmuş oluyor. Mesela bu kelimelerden query bulduysam anlıyorum ki bu bir self attention. Çünkü input kelimesindeki kelimelerden query bulmuş. Şimdi burada şöyle bir yanlışlık var. Biz başta ne dedik? I kelimesi için, bilmem ne kelimesi için, bilmem ne kelimesi için query'ler var. Aynı yine onlar için key'ler var, değil mi? Buradaki çarpımı şeyi yanlış olmuş. Çizimi. 4'e 4 bir matris çıkmayacak bunun sonunda. 3'e 3 bir matris çıkması gerekiyor. Çarpımı o şekilde yapmalıydı. Bunun sebebi şu. Attention'da bu çarpımı yaparken bulmaya çalıştığım tek bir şey var. O da çok basit bir şey. Nedir? Bu query, en baştaki query şu key ile ne kadar alakalı, onun altındaki key ile ne kadar alakalı, onun altındaki key ile ne kadar alakalı. Yani şu sütun için benim 3 tane değer çıktısı almam lazım şu matris çarpımında. Değil mi? İkinci key için de, üçüncü key için de bu geçerli. Yani şu matris aslında 3'e 3 olması gerekiyor.
Şurada mesela doğru halini söylüyor. LQ ne? Kaç tane query var? Bizim senaryoda 3'tü bu, değil mi? Her query'nin dimension'ı kaç? 4. LK ne? Kaç key var? Dimension'ı kaç? 4. K'nin transpozunu alırsam D'ye LK olur bu, değil mi? Sonra bu iki matrisi çarparsam LQ'ya LK bir matris çıkar. O da onu yazmış zaten. İşte bu bize kaç query var, kaç key var ve her biri birbirine ne kadar benziyor. Bunu söyleyen bir tablo çıkartmış oluyor aslında bize. Sonra value'lar nasıl? Value matrisi aynı key matrisi gibiydi. Kaç key varsa o kadar value var. O yüzden buraya L, V yazmamış da L, K yazmış. Buradaki skorlar value matrisiyle çarpılıyor. En sonunda LQ'ya D şeklinde bir matris çıkıyor. Bu ne olmuş oluyor? Query'nin, yani kaç query varsa o her query'nin yeniden anlamlandırılmış hali oluyor. O anlamın boyutu D olacak. Her bir anlam vektörü D boyutunda. Her query'nin yeniden anlamlandırılmış hali. Tamam. Burada aradaki matris çarpımında ne oluyor aslında? O skorlar ağırlıklı ortalama gibi davranıyor. LK boyutu ağırlıklı ortalama alacağımız skor boyutu. Ve her query için o ağırlıklı ortalama alınmış oluyor. Sonucunda her query için ağırlıklı ortalama alınmış vektörü elde ediyoruz. O vektörlerin boyutu da D. Yani şuraya gelirsek LK 4'tü V'de. 4'e pardon LK 3, 3'e 4 olması lazım bu matrisi çizdiğimiz zaman. 3 satır 4 sütun. Burada mesela tam tersini çizmiş. Matris çarpımına uysun diye öyle çizmiş. Aslında ne olması lazım? Şurada 3'e 3 bir matris. Düzeltelim hatta.
Şurası 3'e 3 olmalı. Tamam. Bu boyutlar ne? Tekrar söylüyorum. İlk query ile ilk key'in ilişki miktarı. İlk query ile ikinci key'in ilişki miktarı gibi. Value da tam ters çevrilecekti. Bu biraz daha zor olacak. Rotation olmadığı için Paint'te. Önce şurayı sileyim. 3'e 3 ile 3'e 4 bir matris çarpılıyor. 3'e 4 bir matris çıkıyor. Şunun gri hali çıkıyor yani aslında. Böyle olması gerekiyor. Formül olarak yazarsak query key value'ları alır. Yaptığı iş de şudur. Query ile key matris çarpımı alır. Çıkan sonuçları softmax'e koyar. Her bir query ile key eşinin ne kadar alakalı olduğu skorunu softmax'e koyar. Her bir skor şeyini, nasıl diyelim, bir query için olan tüm key alakaları skorlarını o tüm alakalı value'larla çarpacak şekilde matris çarpımı yapar. Bu şekilde şeyi bulmuş olur. Yeni query değerlerini bulmuş olur. Yani query'lerin yeniden anlamlandırılmış halini. Burada kafasına yatmayan bir şey olan var mı? Burada şemada, şu alttaki şemada aslında doğrusunu söylüyor. Yani matris boyutları doğru bir şekilde bize veriliyor. Ama çizerken bir yanlışlık yapmışlar. Attention'ı slaytlar üstünden de üstünden geçmiş olduk. Şimdi multi-head attention'a geçeceğim. Bu aslında çok basit bir şey.
Ha. Şeyi de görebiliriz burada. Causal Attention'dan bahsetmiştik. Causal Attention yapılırken mesela ilk query ikinci key'e bakamasın diye buraları maskeliyorum işte. Mesela ikinci query ikinci kelimeye bakabilir. Üçüncü query üçüncü kelimeye bakabilir. Sonrasına bakamaz. Tamam. Oraları maskeliyorum. Maske yapma şeklim de negatif büyük bir sayı yazmak. Ki hem bu maskenin bu tarafından dönen gradient'lar küçük oluyor. Hem de dönen sonuçlar. Bunun sonunda ReLU aktivasyonu alacağız sanırım. O yüzden burası minus infinity olduğu durumda ReLU'den sıfır çıkmış olacak.